Evet arkadaşlar, bugün 5 Haziran Dünya Çevre Günü. Biz de bu vesileyle Gezengözler Doğa Koruma Dağcılık olarak bu konuda bir farkındalık oluşturmak anlamında, çevreyle ilgili faaliyet yapma anlamında bu bölgeye geldik. Bölgede çok kirli bir ortam vardı. Çok geldiğimiz, bulunduğumuz alan çok kirliydi. Bununla ilgili hemen bir çevre temizliği de yaptık. Özellikle bunu da göstermek istiyoruz. Maalesef insanımız doğayı koruma, çevreyi koruma anlamında çok duyarsız. Yani piknik için geliyorlar, yürüyüş için geliyorlar veya başka bir şeylerle ilgili geliyorlar bu bölgelere. Burası doğa. Burada bakın kuş sesleri, doğal bir ortam var. Bunlara gelip dinlemek, bunlarla vakit geçirmek çok güzel bir duygu. Ancak çevreyi kirletemeyiz. Bu şekilde yediğimiz, içtiğimiz atık malzemelerin tamamını buraya atamayız. Bu şekilde bırakamayız. O yüzden bunların yapılmaması anlamında biz bugün ve bundan sonra da çevre koruma anlamında elimizden gelen çalışmalar yapacağız. Farkındalık oluşturmak istiyoruz. Bugün arkadaşlarımızla birlikte, Gezengözler ekibi arkadaşlarımızla birlikte doğa yürüyüşü yaptık. Tepelerde güzel bir faaliyet gerçekleştirdik. Faaliyetimizin arkasından da bu temizlik işlemlerimizi yaptık. Herkese teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yürüyüşümüzü Fadlum Tuzlası denilen bölgeye yaptık. Yürüyüşten sonra da gördüğümüz üzere çevre çok kirlenmişti. Arkadaşlarla almış olduğumuz karar gereği ufak bir çevre temizliği yaptık. Çevre bize miras değil. Çevre bize gelecek nesillere bir emanet olarak görüyoruz. İnşallah bundan sonraki faaliyetlerimizde de biz Gezengözler ekip olarak bu tip faaliyetler yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlara emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Dalga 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 dalgalanıyor. Hatice'mi görenler anam sevdalanıyor.